Hoş geldiniz Yaşam Sokağı videosuna.
I'm not like that, but you wanna stop and search for a pack on man. Can't lie, man, darted, karate. They
Bugün <laughs> arkadaşlar röportaj adamın komik videolarına tepki vereceğiz. Röportaj adamı çok seviyorum, Mahsun abiyi. Bayağı iyi, bayağı güzel videoları var. Zaten uzun zamandır sosyal medyanın içinde popüler olan bir insan. Bugün onun videolarına tepki vereceğiz. Siz de daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tepki vermemi istediğiniz insanlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Mesela Uber Close olabilir. Mesela daha başka Vine'cılar olabilir. Birçok insana tepki verebiliriz. Eğer siz de istediğiniz insanlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İlk videosu doğru ses yanlış hayat videosu.
O zaman güne başlayalım. Sabah uyanıp yüz bakımımı yapıyorum. Sonra kış bahçemde kahvemi yudumlayıp kendime geliyorum. Bu arada her sabah journal doldurmaya özen gösteriyorum.
İddia oynuyor.
Bu sayede daha düzenli hissediyorum. Otoparktayız. Bu kez kırmızı arabamı tercih etmeyeceğim. Bugün hava çok güzel.
<laughs>
Arkadaşlarımla fresh bir mekanda oturmaya karar verdik. Bugünkü gündemimiz sokak hayvanları.
Bak hele dayı, bu sarı kedilerin cinsi ne oluyordu lan?
Onlar golden golden.
He, golden değil mi? Doğru doğru doğru.
Aynen golden.
Eve geldim. Bu kalemunumun günlük rutin bakımlarını yapıyorum. Kendisi tropikal bir hayvan olduğu için yemini New York'tan getirtiyorum.
Abi Adana ya.
Gün içinde yaşadığım tüm stresimi alıyor. Bir sonrakine görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Ama bunu kısa yapmış. İnstagram hali daha uzundu arkadaşlar. TikTok'a kısa atmış. Bir sonraki videomuz 1600 TL'lik hisse alıp şirkete esir alan adam.
Lan 2 saattir var ya.
Merhabalar, ben Garanti BBVA'dan Burak. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bana 20 bin lira yolla.
Nasıl ya, ihtiyaç kredisi mi?
Yo yo, direkt kasaya söyle, muhasebede ortaklardan biri istiyor. Ben IBAN zaten vardır orada.
Ortak derken?
Lan oğlum hissem var benim, ortağım ben.
Öyle olmuyor. Kredi başvurusunda bulunmanız lazım Masum Bey.
Sen yeni mi girdin yoksa işe?
Yo, 7 yıldır buradayım ben.
Ya muhasebeye söyle, onları bilir.
<laughs>
20 bin lira lazım acil. Şey diye ortak çıkıyor diye şey yap.
Yani yok, öyle olmaz. Siz başvuru yapın.
Lan patrona doğru konuş lan.
Bu o kadar değil ama bu da komikti yani. Haftada bir gün çocuklarını gören boşanmış baba.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz baba.
Anneniz size harçlık veriyor mu?
Veriyor baba.
Verir tabii. Aylık 20 bin lira sokuyor bana. Eşek değilsiniz artık. Babanıza bir dondurma ısmarlarsınız.
Ismarlarız baba.
Bir dal da sigara versene.
Biz sigara içmiyoruz ki baba.
Biliyorum tabii oğlum içmediniz. Ben de sizi test ediyorum. Sağlığa zararlı bir paket 40 lira olmuş. 40 lira var mı?
Var baba.
Bak şu arkada tekel var. Bir sigara alsana bana.
Böyle baba ne?
<laughs> Böyle babayla amına koyayım. Kadıköy sokak kedisi. Bu da kedilerin mamalarına göre yiyecek alma fikirleri. Yani tepkileri.
Ha, teşekkürler. Ha yok, ben bu marka yemiyorum. Sağ olun.
Ekmeğin var mı lan? Yok. Ekmeğin yoksa saatin de mi yok?
<laughs> Şimdi muhabirlerin yaşayarak anlatması adlı bir Vine'ını izleyeceğiz. Şu haberle beraber yapılmış.
Masanın altında dakikalarca herkesin gitmesini bekledi. Herkes gittikten sonra hırsız işe koyuldu. Önce çayını aldı. Çayından son yudum aldı. Çayının yanında elma vardı. Elmayı alıp bir güzel ısırdı. O kadar rahattı ki tuvaletini bile yaptı. Yükte hafif, pahada ağır her şeyi çaldı ve montunun içerisine sakladı. Keyfine düşkündü. Merdivenleri kullanmadı, asansörle kaçtı.
<laughs> Oğlum 10 numara bir adam ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Mahsun abinin videoları çok güzel, röportaj adam. Zaten YouTube'dan beri takip edenler asıl içeriğinin ne olduğunu biliyor. Bildiğiniz gibi YouTube'da kanal haber kanallarını kendine uyarlayarak komik bir şekilde anlatıyor. Zaten bir tane filmi de var. Onu da izleyebilirsiniz. O da çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve istediğiniz içerikleri yorumlar kısmında yazarsanız ben çok memnun olurum. Eğer sizin de tepki vermek istediğim insanları yazarsanız güzel olur. Sizin istediğiniz içerikleri de çekmiş oluruz. Görüşürüz ama şimdilik.